Şimdi sabah kahvesinde çok az şey seviyorum ya, süt. Hani çok sert sabah sabah içmek istemiyorum. Onun için şöyle bir düzenek geliştirsem. Minicik içiyorum ya, şunu da ısıtsam ne olur mesela şöyle. Çünkü aynen bu kadarcık içiyorum zaten. Bakınız, Allah yanıyorum yanıyorum. Aha. Mesela şunu şöyle tutsam ne zararı olabilir ki? Birazcık ısınsın yeter yani. Isındı bile, bu kadar yeter. Yani maksat hafif ılısın, anladınız mı? Farkında olmadan bayağı yüksek sesle konuşuyorum ve sabahın bilmem kaçı. Maksat sadece sütün o soğukluğu kırılsın. Gözlerime bak. Ben açılış yapmadım. Günaydınlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz artık 2000 kişiyiz. 2000 abone olduk. İnanması çok güç gerçekten. Çünkü daha birkaç ay öncesinde böyle çok az bir kişiydik. Gerçekten böyle zor geldik, anladınız mı? Yani aslında güzel geldik. Ama böyle bir şey olduğu dönemler oldu böyle bizim. Karşılıklı düştüğümüz yerden birbirimizi toparladığımız çok fazla an oldu. O yüzden dün tebrik eden herkese çok teşekkür ederim. Dün bana Esma haber verdi. Ben gerçekten dün beklemiştim bu arada. Hani 2000 kişi olmayı bekledim. 98'de kaldık biz, 1998'de. Artmıyor dedim, neyse tamam, çok da takılmanın anlamı yok. Hani ben bakıyorum diye muhtemelen <laughs> yükselmiyor şu anda. Bakmasam artacak. Sonra bir baktım Instagram'dan mesaj geldi. Esma bana yazdı ki 2000. abonen oldum. Çok teşekkür ederim herkese, beni destekleyen, tebrik eden hepinize tekrardan çok teşekkürler. Evet, birisi uyandı. Bu hafta hastalıktır, carttır, curttur derken ben de kendime çok yüklenmek istemediğimden programımın birçoğu eksik kaldı. O yüzden bugün de koçumla görüşeceğim için hızlı bir şekilde, yani genel olarak fen derslerim kaldı. Dün biyolojiyi falan hallettim. Kimyanın bir kısmını hallettim. Bu kalan kısımları halledeceğim. Yani halletmeye çalışacağım. Sonrasında bakalım. Şimdi öncelikle planımı hazırlayacağım. Ajandamda şunları bir doldurayım.
Bu arada bu az önce kepçeyle denediğim olayı daha önce hiç denemedim. Yemin ederim 25 saniyede falan böyle bir anlık bir şeyle. Bir dakika şu an cezveyi kullanmayayım, kirli, o zaman cezve yerine ne kullanayım deyip şak diye onu buldum. Yani inşallah absürt bir yöntem, yani absürt bir yöntem ama muhtemelen annem burada izleyince öğrenecek ve tepkisini kestiremiyorum.
Wow!
Neyse, şu kedi gibiyim şu an, size göstereceğim o kediyi. Sonra geçeceğiz. Aynen bu kedi gibiyim şu an.
Kutu aldınız. Böyle tın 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 yürüyorsunuz. Yani kutu taşıyorsunuz böyle tın tın yürüyor. Aslında siz iş falan yapmıyorsunuz.
Kitap almaya gidiyorum. Çaktırmayın. Video çekiyorum ve burası çok kalabalık. Normalde buraya gelmiyorum.
Şöyle bir şey mi?
Daha kolay. Sıfıra bakarsın. Sıfır ben alacağım. Sıfıra bakarsın.
Soğuk diye şalımı böyle attım, tamam mı? Bir dakika, müzik geliyor olabilir. Şalımı şöyle attım çünkü hava çok soğuk, tamam mı? Hastaydım bir de yeni iyileştim diye. Sırtımda da 5 kilo çanta var. Kitap aldım diye. Ölüyorum. Ölüyorum ya. Vallahi ışınlanmayı bulur musunuz lütfen? Ben ölmeden ışınlanma bulunursa vallahi var ya, geri gelir herkese musallat olurum. Ben yaşarken niye bulunmadı diye. Işınlanmayı artık bulun ya. Biz bu kadar geliştik bence. Olmaz yani böyle. Eve mesela şu an ışınlansam o kadar güzel olurdu ki. Yani bilmiyorum güvenlik nasıl. Güvenlikten bana ne? Ben ışınlanayım da. Güvenliği müvenliği çok da umurumda değil şahsen. Şak diye bölmüş oldum ama dışarı çıkmıştım. İşlerim vardı ve bir işler alışverişim oldu. İşlere gittim geldim. Şimdi size onu göstermek istiyorum. Öncelikle kimya. Bilgi Sarmal'dan. Orbital var. Orbitalin üstüne çözmek için bunu aldım. Sonrasında AYT için yine orbitali aldım. Çünkü bende Aydın vardı. Aydın'ı almıştım. Koçum dedi ki Aydın başlangıç seviyesi için senin için zor olabilir. O yüzden bir orbitalle başlayalım dedi. TYT fizik.
Yani ben Bilgi Sarmal yayınlarını beğeniyorum. Ondan sonra biliyorsunuz zaten kaliteli yayın çözmek gerekiyor. Acil matematik. Bu normal ilaç <laughs> olmayanı, ilacını hallettim. Bir de şöyle bir sorun oluşmuş sanırım. Yani sorun değil de bir yanlış anlaşılma mı diyeyim. Ah Hilal, hani artık döneme geçtik, ikinci döneme yaklaştık ve sen hala hani test kitabı alıp bunu mu çözeceksin gibisinden TYT bazlı. Şöyle, benim geçen sene bence yaptığım en büyük hatalardan birisi buydu. TYT'ye gidip TYT'mi tam halletmeden dur AYT'ye başlayayım. AYT'ye geçip AYT'mi tam böyle oturtamadan TYT'nin eksikliğini kapatmaya çalışmak ve bu ikisi arasında sıkışmaktı. Şu an henüz vaktim var. Ve gönlüm de rahat. Yetiştirebileceğimi de düşünüyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Acil matematiğin ilacını çözdüm ilk başta. Güzel bir temel attım. İyi bir seviyeye getirdim kendimi. Bununla tekrardan üzerine bir baz atmak istiyorum. 3D'yi çözüyordum ama 3D'de artık böyle perti çıktı onun. Şimdi acille beraber güzelce oturtacağım. Ya bizim kitaplığımızdaki birçok kitap çözülmüştür. Benim öyle şahsen. Bazı kitaplarımda, oradaki test kitaplarımda bir iki konu kalmış. Ama onları atmaya kıyamıyorum. Çünkü yazık günah. Onları çözeceğim. Bir iki konu bir iki konudur. Hani parça pinçik de olmasını istemiyorum. Çünkü sonrasında düzenlemek zor olacak onları. Bir de onunla uğraşmayayım diye. Ben onları o şekilde bıraktım. İçlerinde iki konu kalan var. Hani böyle ünite. İşte bir ünite kalmış. Aralarda böyle test sayfaları kalmış. O yüzden atamadığım, atmadığım birçok kitabım var içerisinde. Tek hani kitaplığımın. Ve o yüzden böyle sanki bir sürü kitabım varmış da üstüne almışım gibi. TÜYAP'ta da evet bir sürü kitap aldım. Ama onlar gerçekten ihtiyacımdı. Çünkü dediğim gibi bir durum var bende. Ve deneme ağırlıklı bir alışveriş yapmıştım orada da. Yani ben TÜYAP'ta o kadar kitap alıp fizik kitabı almamış insanım. O da öyleydi. Yani ölçülü gidiyorum. İsraf yapmıyorum. Yapmamaya çalışıyorum. <laughs> Ve dil bilgisi. Çünkü dil bilgim kötü ve dil bilgimi limitle götürmeye çalışıyorum. Ama limit bana zor kaçıyor ve bence zor yani limit. Çünkü o da yani zor bir yayın. Zor seviyede olan böyle. O yüzden siz de dediniz ki Hilal hız ve renk çöz, hız ve renk hani senin için daha iyi olabilir. Ben de onu çözmek istedim. Onu edindim. Ve güzel bir alışveriş oldu. İhtiyaç bazlı bir alışveriş oldu. Sevdiğim yayınlardan beni geliştireceğine inandığım böyle kitapları toplamış oldum. Bu şekilde umarım bunlar bana çok güzel gelir ve netlerimi çok güzel bir şekilde arttırır. Öyle yani. Böyle ders çalışacağız.
Neyi çok özledim biliyor musunuz? Bakın şu an en çok özlemini duyduğum şey benim. Yazın ice latte'mi yapıp, tamam mı? Bomboş oturmak. Telefonda sürekli Instagram'dan TikTok'a girmek. Yani böyle abuk sabuk filmler izlemek, işte böyle kısa diziler izlemek, dizilerin içinden geçmek, bomboş yatmak ama tüm gün bakın. Gerçekten bomboş yatıp böyle TikTok, Instagram, telefonu böyle, anladınız mı? Dolaşıp yatakta orada burada evde dolaşmak, sonra hadi bir çıkıp gezeyim kafasına girmek. Hani böyle ama hiçbir şey yapmayacaksınız. Ders, mers, carttur, curttur, erken kalkmak, uyku saati bilmem ne, hepsinin içinden geçeceksin. Rezalet bir hayat şekli gibi gözükse de, konuşamadım. Gözükse de gerçekten yani çok güzel zamanlar. Böyle bomboş bir şekilde yaşamak o kadar güzel ki şu an gerçekten onun özlemini çekiyorum ya. Neyse, dayanacağız, tamam mı? Dayanacağız. Yazın bunların hepsini gerçekleştireceğiz. Masayı kıracağım. <laughs> Yazın bunların hepsini gerçekleştireceğim. İnşallah hep beraber öyle olalım. Tabii ki gezeriz tozarız, orası ayrı mesele ama o kadar özledim ki o zamanları. Yani daha birkaç ay öncesi yazın ne kadar güzel bomboş bir insandım. Ama yapacak bir şey yok. İnşallah bu yaz güzel olacak yani. Bir dram geldi şu an bana. Kitabında en sevdiğim şey ne oldu biliyor musunuz? Karekod ne ya? Karekod, bir dakika <laughs> konuşamadım. Çözümlerinin direkt sayfanın içerisinde yer alması. Bence bizim gibi dünyanın en üşengeç insanlarına, hadi benim gibi diyeyim, benim gibi dünyanın en üşengeç insanına gerçekten <laughs> güzel bir şey olmuş. En azından şuraya bakıp utanarak soru çözümünü izlerim diye düşünüyorum.